Duygusuz olamadım ben hiçbir zaman. Vuslat duydum hep huzura. Karşı geldim, savundum gerçekleri. Konuştukça tadım kaçtı, durdum, öylece kaldım. Huzura ermek için bu yolda, haklıya haklı, haksıza haksız dedim, direttim. Karakterim buydu benim. Ne yapabilirdim? Değişmedim, değişemezdim. Susmak nedir bilmezdim. Sadece durmam gereken yolda durdum. Korudum ama çok özledim. Özü sözü bir insanları, dünya gitgide garipleşiyor. Netlik azaldı, tükendi dünya. Dürüstlük o kadar da zor değil aslında. Maneviyatımıza sahip çıkabilecek kişilerin nesli azaldı. Özledim işte. Doğruluk ilkemdi. Koşuyordum. Şimdi yürümeye dermanım yok. Kendim olmak bile yetmemeye başladı. Özlem duyuyorum gerçekliğe. Siz siz olun, özünüzden ödün vermeyin. Özlem duyuyorum gerçekliğe. Siz siz olun, özünüzden ödün vermeyin.